Ol.
Abone ol. Ve like ve share.
Yes. And comment.
And comment.
YouTube'dasın kardeşim. Tekrar et. Repeat after me. Şu andan itibaren izleyeceğiniz videoyu daha önce hiçbir yerde görmediniz. Akıl sır erdiremeyeceğiniz bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda yabancı insanları her zaman yaptığım gibi trolledim. Çok güzel bir video çektim. Farklı bir konusu var. Hiçbir şeyini atlamayın çünkü atladığınız zaman hiçbir şey anlamazsınız videodan. Çok eğleneceğinizi düşündüğüm bir video. Şu an sizi bu harika videolarla baş başa bırakmak istiyorum arkadaşlar. Hadi size iyi seyirler. You are on YouTube. Ne söylemek istiyorsun? Beğendin mi? Ha? Valla. Sara, you are in YouTube. YouTube'dasın şu an. YouTube, YouTube. <laughs> Beğendiniz mi? Güzel mi? Tamam. Ben hepsini tanıyorum onların.
Bravo. Aha. Avcı vücut yapmış bak. Görüyor musun? Bravo. Bravo, şimdi vücut yapmış, görüyor musun? Bravo giden, av giden vücut yapmış. Helal olsun.
Şimdi ise sizlere yüksek alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Bravo. Güzel. Aslanım be. Yürü be. Kanki, YouTube'a ne söylemek istersin? Beğendin mi? Yorum yap. Güzel miydi? YouTube, şu an kamera YouTube'dasın şu an. Okay. Any problem? Sıkıntı yok. Tamam. Deboha. YouTube'dasın. Bir şey söyle. Beğendin mi gösteriyi? Valla. Kanki. Beğenmedin. Ha tamam. Çıkışta konuşacağım sizle. Çıkışta çıkışta. Kanki. Dostlarım, şu an gördüğünüz gibi ortam fena. Yabancıları aldım yanıma, coşuyoruz. Evet. Şunlara da kanala abone olsunlar. Benim canımı sıkmasınlar. Abone olun. De de de. Abone ol. Abone. Tekrar et. Repeat after me. Okay, what do you think about the show?
Coucou.
Cuckoo. What's your name? What's your name?
Grace.
Huh?
Grace.
Did you like it?
My name is Grace.
Okay. Did you like the show? Come here. Did you like the show?
Yeah, je sais même pas ce que tu me dis.
Come on, come here, come here. Aa, çektim ama yapacak bir şey yok. Çektim. Hello.
Hello.
What's your name?
Funny.
Funny.
Tamam.
Saçların çok güzel. Saçlar çok güzel.
Teşekkür ederim.
Muy bien.
Yeah. Gel buraya. Kaç yaşındasın?
Kaç?
Kaç yaşı? Yaşındasın?
Ha, 20 yaşında.
20. Sen küçük gençsin daha.
Evet.
Ben?
Sen?
Kaç yaşındayım?
Coucou, bye bye.
Bye bye.
See you next.
See you. Bye bye. Kanki beğendin mi? Did you like it? Did you like the show? Beğendin mi?
Güzel.
Güzel mi?
Evet.
Valla.
Evet.
Eyvallah. Say hi.
Ne?
Say hi.
Anlamıyorum.
Selam söyle.
Anlamıyorum.
Ah, okay. <laughs> Bye bye. Az önce koroda şarkı söyleyen bordo saçlı kızı buldum şu an.
Merhaba.
Ne söylemek istiyorsun arkadaşım? <laughs> Yabancılarla takılınca konuşurum zaten şu an seni.
Konuşturayım mı? Evet arkadaşlar, biz Umut'la filoloji topluluğundan tanıştık.
Hı.
Arkadaşımız çok aktif üniversitede.
Teşekkür ediyorum efendim.
Farkındasınızdır zaten. Her yerde görebilirsiniz onu.
Estağfurullah.
<laughs> Ama ben gidiyorum artık.
Öyle. Tamam, hadi görüşürüz, kendine bak.
Kendine iyi bak.
Bay bay. İzlersin YouTube'da. Ne söylemek istiyorsun?
Hmm?
What do you wanna say?
What I say?
Say something. Bir şey söyle.
Je t'interdis de sortir dans sa vidéo.
Pourquoi? Ah, des gars, tu fais le maquillage. Oh, tu es jolie.
Oğlum çocukla video çekiyor. Kızım bırak çocuğu, gel buraya. Evet. Beğendin mi kanki?
Hein?
Beğendin mi gösteriyi? Beğendin mi? Güzel miydi?
Ben?
Güzel miydi? Did you like the show?
Ah, çok güzel.
Valla.
Çok, çok güzel.
Adamsın lan.
<laughs> Güzel mi?
Ben beğendim.
Ah.
Oo, ayıpsın. Adın ne kanka? What's your name?
Charlie, benim adım Charlie.
Charlie.
Ouais, Charlie.
Wow. Where from?
Ben Gabon Lium.
Gabon. You speak English? English?
English, Francis Ja.
Yeah. You can speak English and French.
Ah, chérie, chérie.
O kısımda. Ha, Deborah, Deborah. Tamam. <laughs> Bro, actually.
Çok güzel.
Sue. Sue, say Sue.
Su, su, su.
Sue, Sue, Sue. Deborah.
Deborah.
Kanki.
Evet.
Sen bebeksin ha. Adam ol.
Bebek.
Hayır lan. <laughs> Dur. Kanki beğendin mi?
Efendim?
Did you like the show?
Yes.
Valla.
This show very, very good.
Yeah.
We have passed to a good moment with my friends and Umut.
Yeah. Thank you.
Thank you.
We are good friends, right?
Rica ederim. <laughs> Sen good.
Bro, could you dance?
Teşekkür ederim. Dance.
Now.
Oh no, bilmiyorum.
I'm gonna take you.
Oh, bilmiyorum.
Ah, come on.
Bilmiyorum bro.
Africa, Africa. Bro, could you dance? Could you dance? Dance, dance.
Yok.
Ah, say something my YouTube channel.
Huh?
Tamam. Özür dilerim. YouTube kanalıma bir şey söyle. YouTube kanalı. Yeah. El salla, el salla.
Ya.
Okay. <laughs> Aslanım Junior.
Evet.
YouTube'dasın kardeşim. <laughs> Ben bu işe sıkıldım ama ha.
S'il vous plaît, organisez le petit là.
Vallahi ya, niye benim Afrika'nın kız arkadaşım yok?
Ça c'est sûr.
Je ne sais pas.
O diyor bana kanka, bu diyor bana kanka.
Regardez, s'il vous plaît, organisez le petit là.
He?
Faut organiser le petit là.
Mais c'est ça, c'est quel sac que lui porte comme ça là?
Allah Allah.
Allah Allah.
Ne lan bu?
Tu sais que lui c'est un truc. Il faudrait d'abord qu'il me porte, mais avant que moi je ne réagisse.
Ne lan bu? Sizden geliyor eve. Şaka lan şaka. Otobüse, otobüse.
Tu peux réagir en dehors de moi, tes yeux quand ne font pas ton Je sais, je sais.
Otobüse kadar yol açacaksın. Aha. Hey hey kanki. Debo, ben bebek miyim lan?
Eh, bebek.
Sen kaç yaşındasın?
Ben hier mi pire.
Ben?
Aïe, on 18.
Yani?
On beş.
Ne demek, ne demek?
Quoi? Ce sont tes
15.
On beş.
fesses. Ce sont tes fesses.
On beş yaşında.
18 oğlum. Ve ben bebek değilim, tamam mı?
Tamam.
Aferin, adam ol.
Mais tes couilles sont célèbres.
Say abone, abone ol.
Evet.
Say, söyle. Abone ol.
Abone ol.
Ve
Ve ben?
like at.
Ve like, ve share.
Yes. And comment.
And comment.
<laughs>
Mettez les gars, mettez les gars.
Vetereka, vetereka. Jerusalema. Oh, nanolose.
Oh.
Söyle.
I, A, N, N,
<laughs> Abone ol.
Abone ol. Ve like, ve share.
Yes. And comment.
And comment.